Avrupa'da ve dünyada gelişen son gelişmeler hakkında bilgiler.
Dünyamızda acayip gelişmeler var. Kimse farkında değil o şeyin, olayın. Sanki hani ben daha önce videolarımda bahsetmiştim. Mafyatik düzen diye. Hakikaten şu an dünyamızda hani Trump'ın ifadesiyle o kumarbaz zaten kumar şeyler de var da kart mart diyor, senin kartın yok diyor. Yani kartlar yeniden dağıtılıyor. Dağıtılacak. Dünya pastasında herkes payını yeniden işte almak istiyor. Valla o tabi bu savaşsız olur mu? Yani geçmişe baktığınızda insanlık tarihine eğer pastadan pay almak istiyorsan mutlak surette savaş gerekiyor. Yani tüm dünya şu anda ABD zaten hazır. İşte Rusya, Çin, Türkiye'de dahil buna. Büyük bir savaş hazırlanıyor. Dünya, tabii Türkiye burada kendini nerede konumlandıracak onu bilmiyorum da. İlk kötü tahminde bulunuyorum da şu an için erken. Ama Avrupa çok kötü yakalandı. Hep ısrarla bunu söylüyorum. Daha dün işte bir sürü karar almışlar. 800 milyar euroluk savunma harcaması yapacaklarmış, silahlanacaklarmış. Ama arkadaş senin şeyin yok ki. Askerin yok, bir şeyin yok. Şimdi dün duydum işte İngiltere ile Fransa önde geliyor işte Avrupa'nın önde gelen lokomotif işte ülkeleri. Londra'daki Belfast Wembley stadını İngiltere'deki muazzaf halen görev yapan, Fransa'daki halen görev yapan askerler doldursan dolmaz yani, stat dolmaz. Yani o kadar az askerleri var. Çok kötü yakalandılar. Bu saatten sonra da nasıl hazırlanacaklar onu da bilemiyorum. Tamam. Mesela Almanya'da bazı otomobil fabrikaları silah üretimine dönüştürmeye çalışılıyormuş falan filan. Bunu bak bu acayip bir bilgi. Yani herkes yeni bir savaş hazırlanıyor. Herkes pasının pay kapmaya çalışıyor. Ha Türkiye açısından bakarsak biz zaten 40 yıldır savaş hazırlık yapıyoruz. Yani her şehirde bir hayır vardır deriz. Derler ya bizim atalarımız. O yüzden <laughs> PKK sayesinde biz de 40 yıldır zaten savaşıyoruz. Yani 750 bin kişilik hazır ordumuz var. Şu anda dünyanın ilk beşinde, 5. sırada yer alır. En güçlü ordu. Biz hazırız yani böyle tehlikeye karşı. Ama hani ben orayı da alalım, burayı da alalım iddiasında değilim. Tabii bunu devletler iyi ziyaretçilerimiz mutlaka karar vereceklerdir. Sanki böyle 1945 40-45'teki İkinci Dünya Savaşı'ndaki siyaset mi güdülecek? Yani güçlü orduyu muhafaza edip kimsenin saldırmasına müsaade etmeyecek miyiz? Sınırlarımızı koruyacağız. Yoksa biz de Geçmişten gelen, tarihten gelen bağlarımız olan yerleri tekrar Birleşik Türkiye gibi yeni bir sınır mı çizeceğiz? Vallahi onu da bilmiyorum ama biz hazırız. Her türlü senaryoya, buna da hazırız. Öbürüne de işte yani Birleşik Türkiye'ye de hazırız. Sınırlarımızı korumaya da hazırız. Böyle bir durum var ama tekrar ediyorum, dünya hızla bir savaşı hazırlanıyor. Allah sonumuzu hayırlısı. Teşekkür ederim.